Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Engin ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale Clans oynuyoruz. Kanalıma like at, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Daha siz de önce like atıp yorum yapabilirsiniz. Yorum yapanlar kalp bırakıp kanalına abone olacağım. Evet, köyüm böyle. Uzaktan göstereyim. Köyüm böyle. Daha şu bina üç seviye. Şu bina üç seviye. Bunu dört seviye yapacağım da bu ne istiyor? Buna tıklıyorum. Tamam desem on altı şey istiyor. Bende üç tane var. Bunları da almak istiyorum ya. Oha ne güzel. beş veriyormuş. Sefer artık yıldız kazan, ne alaka? Belediye binası beş seviye on. Ya git oğlum işine ya. yirmi tane mi? Kışla. Şunun kilidi ejderha. yirmi mi? Oğlum Supercell'e bağla fazla veriyordu. Krallar Ligi'ne katıl. Bir kere katılsam iki yüz elli. Çok kötü ya. Bu ne? elli versen yeter lan, elli elli. ellilik ne, hesabını güven tutma. Supercell'e bağla. Bağlayamıyorum ki arkadaşlar. Oh yeah yeah, çılgın genç bu iş böyle. Arkadaşlar klan oluşturuyorum. Şimdi oluşturayım. Aa, ne yaptım? Ay neredeyse o? Buradaydı. Klan oluştura. Pro Ner katı tıla bilir. Herkes katılabilir. Bilir. Rozetimizi buldum. Türkiye bayrağı yok. Türkiye rozet yok mu lan? Şu güzelmiş, şunu beğendim. Şu. Ya da yok lan. Şunu alıyorum. Siyah. Herkese açık, sıfır kupa sıfır. İki belediye mi?
on üç seviye belediye binası mı? Yok oğlum. iki seviye belediye binası gelebilir. Bu ne lan? Heh. Sağ toplayın. Hmm. Klan savaşları. Kor. Kor neydi lan? Tam düzenli kaydet. Nasıl kuruyorduk lan? Lan unuttum. Unutmadım da. Lan nasıl kuruyorduk klanı? Angola yaptım. Tamam kur. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir şey söyledi. Da la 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 la. Şu an sekiz seviye. Bir kişiye saldıracağım, sonra videoda bitiririm. Eşleşmeyi bu. Ah, bu da beni yener. Öner ne? Ama burada beni yener lan. Oğlum bu hepsi beni yener. Bunların hepsi beni yener. Bu yenemez. Bu yenemez. Fırlatayım mı lan ya da yok, bunu da ilerlet. Çok para kaybediyoruz lan. Adamın yaptığı korumaya tövbe tövbe. Geldim arkadaşlar. Kaybedersek tövbe tövbe. Şunlarla da şuraları kıra. Artık bir şeyler olmasın. Anne baban orada havan mı varmış? Zar. Kırdık bunların hepsini lan. Öldürdük hepsini. Oo arkadaşlar yargı dağıtıyorum. Uf. Yargı dağıtmam bitti ama. Oğlum onun anında para para ediyor. Para sıçıyorlar. Buraya ben sıkamıyor ki. Ama bu. Şu iksirlerini de kırın. Çabuk lan.
Sizin ben var ya. Ama zafer aldık. Oh yeah. Hmm, para bizde. Tamam dedim. Ya ne oyun ne diyorsun lan? Arkadaşlar şimdi herkesi eğiteceğim. Bu ne? Bu ne diyor? Bana ne? Öyle dört tane benim ordum böyle. Dört tane bu. Üç tane bu. Beş tane bu. Beş tane bu. Dört tane bu. Böyle ordu yapıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bunlar Clash of Clans, P U B G Mobile güncellenmiş o. Brawl Stars istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.